Bütün pislikler dökülüyor yavaş yavaş. Diyorum bunlar hepsi fragman.
Ben de senin işte kasetlerin var. Bu kasetlerin mana, bütün millet bunu e, e, baldır bacak zannetti.
Bu icazet merasimi mi bu?
Alakası yok. Burada değil, değil.
Hayır, bu belden aşağı kasetler değil bunlar.
Ben sadece belden aşağısı da varsa çıkartmayan mel'undur. Belden üstü de varsa çıkartmayan mel'undur. Efendim kim nesi varsa çıkartsın.
Diyoruz ki Cübbeli Ahmet Mahmut'a, erkeksen, erkeksen şeyhliğini ilan et. İlk teklifimiz sana bu. Çok meraklısın çünkü. Erkeksen şeyhliğini ilan et. Et de kasetlerini patlatalım. Hadi buyur. Bak açık söylüyorum. Şeyhliğini ilan et. Bak, bir an önce çık açıkla. Ya şeyhliğini ilan et, gemileri yak, kurtul. Ya da biz bunları senin önüne koyacağız. Bütün pislikler dökülüyor yavaş yavaş. Diyorum bunlar hepsi fragman. Daha neler çıkacak şimdi ilerleyen safhalarda millet de yok ya bu kadar da mı demeye de başlayacak.
Ki zaten senin bu görüntünün daha önce gündeme gelmişti.
Yok o değil o. Millet onu yanlış anladı.
Ha.
Başka mı?
Bu başka, bu şeyle e, o Açan Hadid denen adamla iki bin dokuzda benim oturduğum celselerde bu bana Kadirilikten, Rifailikten icazet verme şeyleri yazmış. Benden işte şey, Cübbeli'ye de icazet verdim hesabı yapmak için ama biz iyi niyetliyiz tabii. Seyit Meyit diye hürmet ediyorduk o zaman. Çok yardımlar da etmiştim senelerce. Bu saf tarafım var. Bu olaylar üzerine bu Hadid'in, e, Hadid bizi e, şeyle şantaj yapıyor. Ben de senin işte kasetlerin var. Bu kasetlerin mana, bütün millet bunu e, e, baldır bacak zannetti.
Bu icazet merasimi mi bu?
Alakası yok. Burada değil, değil.
Hayır, bu belden aşağı kasetler değil bunlar.
Ben sadece belden aşağısı da varsa çıkartmayan mel'undur. Belden üstü de varsa çıkartmayan mel'undur. Efendim kim nesi varsa çıkartsın. Çıkartsın ki rahat uyuyayım. Ne varı göreyim yani.
Göreyim.
He, ne varı göreyim. Ben rahat uyuyayım. Ben kimseden...
Ama hocam biz görmeyelim.
Sen görmene lüzum yok. Maalesef hocalar, şeyhler daha çok izliyorlar. Böyle şeylere daha meraklılar ya. <laughs> Kusura bakma. Adam namussuz izliyor, bir de diyor ki bunu teşhir edelim diyor. Namussuz caminin başıma. Yani efendi oğluyla biz aynı sıradayız. Biz dördüncü sırada protokole atılmışık. Ya kardeşim ben burada derdimle uğraşıyorum. Ee, öne, ama şimdi o kadar bakan gelecek, özel kalem, özel kalem. Üç sıra dolu önümüzde. Bunlar kim diyorum, hiçbirini tanımıyorum. Bakan olsa tanırım diyorum. Gerçi bakanlar da tanıyamıyoruz artık. Her dakika biri değişiyor. Ondan sonra birinin silahı öbürünün eşi. Bir bakanın geleceğine on koruma önden gelmiş. Öbürü uzman, öbürü bilmem ne. Özel kalem, Allah Allah, özel kalem cennetine döndü. Her taraf özel kalem, ön taraf. Ya arkadaş dedim, la havle ve la kuvvete illa. Araya bir sıra daha, araya bir sıra daha kafamıza bu. Ya namaz kılacağız, cuma namazı bu. Cenaze namazı değil ki, secdeye eğilmemiz lazım yani.
Hayır.
Orada konuşmasından işte çözdüklerimiz. Diyor ki iki bin yirmi üçte Mehdi çıkacak diyor.
Bunun diyor nereden aldı? Aynı havasçı işte. Barış Manço'nun ledün ilmi varmış. Barış Manço'nun da bir ledün kitabı varmış. O gizliymiş. Barış Manço'nun kitabındaki Ebced'den, Mebced'den iki bin yirmi üçü buldum diyor. Yani şimdi bu adamdan dolayı o da Barış Manço'nun evet.
Barış Manço. Barış. Şarkıcı Barış Manço bizim.
Barış Manço evet.
Barış abi.
He, Barış, Barış abi evet. O konuşması var. Ben sana çözümünü de yaptırdım. Bana lazım değil, sana <laughs> verebilirim yani.
Çocuklara kızmayın. Vallahi değil olur herkes böyle bu gidişle.
Ama durum bu. E bu adama da sen bizden değil, bu bizi temsil etmiyor, geç kalırsan başımıza bu kadar haber çıkarttılar yani. Adam diyor ki işte Tayyip Bey diyor e, e, farkındaysanız diyor çok durgundu, donuktu diyor. Çünkü diyor neden diyor tabuttan diyor şimdi sen esas hurafeleri e, okumadın e, yani diyorum onlarda ben tevil bulabildim yani. Buna ne bulacaksın şimdi? E, diyor ki o konuşmada o kaçak diyor ki e, efendim e, Mahmut Efendi diyor tabuttan diyor Tayyip Bey bir teveccüh diyor.
Ne diyor?
Bunu diyor e, şeyim e, ne, ne onun adı şeyim e, methediyor da tabiri diyor caizse diyor robotlaştırdı diyor. Biz de sorduk diyor. Şimdi Mahmut Efendi öldükten sonra görüştüğünü iddia eden bu. Hadi öbürü zuhurat diyor. Bu canlı. Yaka zaten diyor ki sordum diyor. Efendim diyor niye böyle yaptınız diyor diyor. Orada yazıyor hepsini ben sana. Ee, diyor ki diyor bize muhabbetinden dayanamayıp feveran edip kendini paramparça edecekti. Onun için diyor biraz durgunlaştırdım dedi diyor. Bu adamın lafıyla Türkiye çalkalanıyor ya. Bu kadar da yani birileri hakikaten memleketi iyi oynatıyor. Yani arkadan neler götürüyorlar bu arada bilmiyorum yani. Kim ne yapıyor belli değil yani. Bu nedir ya? Bu nedir bu adamın vasfı nedir ya? Yaparım bunu yaparım. Kasetler dediği konunun tamamı Atça'nın elindeki benimle ilgili iki bin dokuzdaki bir muhabbetteki tarikat konularından sen benden ders aldın diyor. Şeyini bıraktın diyor bilmem. Ya sen bana teberrüken yazmışsın, mühürlemişsin, vermişsin. Ne yapayım, suratına mı çalayım? Sonra yırttım arttım.
Ne icazeti verdi?
Ya Kadiri Rufai'den e, silsilesi var, Seyyidim falan diye. O silsileden teberrüken.
Ha o şekilde.
Bende bir çuval var evde.
Bütün pislikler dökülüyor yavaş yavaş. Diyorum bunlar hepsi fragman.